Merhaba, ismim Seval. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda e, yoga derslerinde e, çok sıklıkla yaptığımız Güneşe Selam A serisini yapacağız. E, videonun yaklaşık on dakika olmasını e, planlıyorum. Belki biraz oynar. E, matın önünde ayakta başlıyoruz Güneşe Selam A için. Önce biraz yarım güneşe selamda bakalım. Ee, önce Tadasana'ya yerleş. Avuç içlerini çevir karşıya. Ayakların arası kalça genişliği olsun. Ee, bunu üzerinden geçmek istiyorum. Kalça genişliği, şurada iki tane çıkıntı var. Hemen ellerinde bulabilirsin. Bu iki çıkıntıdan aşağıya çizgi çektiğinde işaret parmak ve baş parmağının ortasına doğru inecek diz kapaklarından itibaren ve ayakların arası aşağı yukarı iki yumruğunun girebileceği kadar bir mesafe olacak. Bu senin kalça genişliği. Bul şimdi kalça genişliğini. Ayakların birbirine paralel olsun. Ayaklarının dört noktasını birden yere sağlamca bas. Avuç içini çevir karşıya. Ve nefeslerini yumuşat. Omuzlarını yumuşat. Kaldır kollarını kulaklarının iki yanından yukarıya uza. Şöyle bir bak ellerin arasına. Avuç içlerin birbirine dönük olsun ve omuz genişliği mesafesinde kalsın. Bakışlarını tekrar ileriye al. Buluştur ellerini ve katlan. Bacakların üzerine sarkıt gövdeni, başını da serbest bırak. Ellerini alt bacaklara yerleştir. Yarım yol açıl. Ellerle bacakları birbirine iterek omuzları geriye al, sırtını düzelt. Başın tepesiyle öne uza. Ve tekrar katlan. El parmak uçlarının ayaklarının iki yanına gelsin. Ellerini beline al. Omuzları yuvarla. Dirsekler tavanı gösteriyor. Ve yüksel yukarıya. Tadasana bir kez daha. Aldığın nefesle kaldır, kollarını yukarıya uza. Utthita Hastasana. Elleri buluştur. Katlan bacaklarına. Uttanasana. Eller bu sefer yerde kalsın. Parmak uç, uçlarında öne doğru uza. Sırtını uzat. Katlan bacaklarına. Bir kez daha eller bele, omuzları yuvarla. Uzun bir omurgayla yüksel yukarıya. Kaldır kollarını, kulaklarını iki yanından uzamayı bul. Buluştur elleri. Katlan bacaklarına. Uttanasana.
El parmak uçlarında açıl. Ardha Uttanasana yarı yoldasın. Şimdi tam güneşe selamlar için ellerini yerleştir omuzların altında yere ve iki büyük adımda bacakları gönder geriye, plank pozuna yerleş. Plankte iki elinle zemini, sırtını doldur, kabart, göbek deliğini içeriye toparla ve bacaklar güçlü dursun. Hafifçe omuzları el bilekleri üzerinden geçirirken dirseklerini bük, kon matına yüzüstü, eller kalbin iki yanında, ayakları uzat, omuzları geriye alarak aç kalbini, kobra, bakışlar önde ileride. Ayakları tak burada, dizlerin üzerine it kendini ve kalçayı yukarıya gönder. Aşağı bakan köpek. İlk aşağı bakan köpekte. Dizlerini bük, kalçanı iyice duvarla tavanın bitiştiği yere doğru uzat. Aynen. Ve ellerin arasına bak. Minik adımlarla öne doğru yürü. Geldiğinde el parmak uçlarına gelerek katlan. Ve ayakların arasını tekrar ayarla. Kalça genişliği birbirine paralel. Yarı yol açıl. El parmak uçlarında katlan. Elleri beline al. Omuzları yuvarlayarak yüksel. Kaldır kolları yukarıya uzat. Buluştur elleri, katlan bacaklarına. Açıl yarı yol. Bas ellerini iki büyük adımla. Plank pozuna yerleş. Güçlü kollar it zemini, uzaklaştır kendinden. Göbek deliği içeride, sırtın kabarık, bacaklarını birbirine çekerek gücünü bul. Öne doğru kalbine stretch et. Büyük dirsekleri kon mata. Uzat ayaklarını. Aç kalbini kobra, omuzunu iyice geriye al. Göğsünle açıl. Tak ayakları dizlerin üzerinden geçerek gönder kalçayı geriye. Süper. Bu sefer iki büyük adımda ellerin arasına gel. Katlan bacaklarına. Eğer olmuyorsa birkaç adımda olacak. Açıl yarı yol. Ardha Uttanasana. Katlan bacaklarına. Eller bele. Omuzları yuvarla. Omurganın uzunluğunu bularak yüksel, kaldır kolları. Belki bu sefer biraz kalbini aç gökyüzüne. Buluştur elleri, katlan bacaklarına. Açıl yarı yol. Gönder bacakları iki büyük adımda. Plank. Bük dirseklerini kon yere. Aç kalbini kobra. Tak ayakları, aşağı bakan köpek.
Tekrar iki büyük adımda yerleş. Ellerin arasına Uttanasana, başı boynu bırak. Açıl yarı yol. Ardha Uttanasana. Katlan bacaklarını. Kollarını iki yandan yukarıya doğru kaldırarak açıl. Göğsünü tavana doğru çevirirken bacakları birbirine doğru çek ve bacakları öne doğru it. Buluştur elleri, katlan bacaklarına. Yarı yol. Ellerini yerleştir ve plank, biraz hızlandık. Bük dirseklerini kol matına. Aç kalbini kobra. Tak ayaklarını. Aşağı bakan köpek. İki büyük adımda. Haydi son tur. Ellerin arasındasın, katlan. Açıl yarı yol ve katlan. İki yandan kaldır kolları yukarıya uza. Sırtını geriye doğru yasla. Bacakları öne it ve katlan. Yarı yol. Ardha Uttanasana. Bas ellerini. Plank. Plank dedim, aşağı bakana gittim. Plank. <laughs> Bük dirseklerini. Kol matını aç kalbini. Kobra. Bazen hoca, hoca da şaşırabilir. Ve kendini it. Bacakların üzerine. Gel bir oturuşa. Eller dizler üzerinde kalsın. Nefesini fark et. Kalbin atışını, bedenin sıcaklığını. Derin bir nefes al, yumuşak bırak. Al derin bir nefes. Bırak, yumuşak. Aç gözlerini. Ve Güneşe Selam serisi A. Bu kadar. <laughs> Bunu herhangi bir pozu çalışmadan önce e, bedeni ısındırmak için yapabilirsin. Ya da e, diyelim pek zamanın yok. Erkenden kalktın ve çıkacaksın evden ama bedeni hareket ettirme ihtiyacın var. Bunu yaparsan e, kısaca bir on dakika, on beş dakika ne kadar zamanın varsa e, bedenin ısınacak, canlanacak e, ve güne daha e, enerjik başlayabileceksin. Namaste. Teşekkür ediyorum.